Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda dört Story'de hızlı pet nasıl kasılır? Bundan bahsedeceğim. Dolayısıyla video bu bağlamda tüm detaylarıyla beraber kırk kırk beş dakikayı bulabilir. Ancak bu videoyu izledikten sonra petini hızlı bir şekilde kasmayı öğrenmiş olacaksın. Ve bu pet kasma işini otomatik olarak makroyla nasıl yapabileceğinizden de bahsedeceğim. Makro oyunda ban sebebi midir, değil midir? Bunlara da değineceğim. dört Story'nin saçmalıkları vesaire vesaire, bunlara da değineceğim arkadaşlar. Açık ve net bir şekilde. Öncelikle dört Story'de makro kullanmak ban sebebidir. Nasıl ya? Sen bunu nereden biliyorsun? Kafadan uydurmuyoruz arkadaşlar. Hemen resmi oyunun en global serverine gidelim. Global serverda burada kurallar var. Bakın, İngilizceyi okumakla uğraşmayacağım. Doğrudan Türkçe'ye çevireceğim buradan. Gördüğünüz üzere Türkçe'ye çevrildi. Burada arkadaşlar oyun kuralları yazıyor. Şimdi buraya kontrol F yapacağım ve makro yazacağım. Bakın, dikkat edin. Oyun kuralları içerisinde ne yazıyor? Oyun üzerinde alışılmışın dışında kontrol sağlamak için yazılım kullanmak, makro, Logitech G serisi klavyeler, Razer programlanabilir fareler ve benzeri yasaktır. Kalıcı bir yasaklanmayla <coughs> sonuçlanacaktır diyor. Yani makroyu kullanan hesap kalıcı bir şekilde oyundan yasaklanır diyor. Ama ben sizlere <coughs> bunu farklı bir hesapta gösteriyor olacağım. Şimdi şu konuya da değinelim. Makro normalde arkadaşlar yasal bir yazılımdır. Peki dört Story'deki bu geri zekalılık niye var? Açık söylüyorum, salaklıktır bu. Oyun üzerinde işte şey e, ne diyor orada? Şöyle bir bakalım tekrardan. Diyor ki alışılmışın dışında kontrol sağlamak. Sağlatma kardeşim. Sen oyun firması değil misin? Ne biçim oyun yapıyorsun sen? Biz Call of Duty tarzı oyunlarda, Call of Duty'den tutun da A'dan Z'ye birçok oyunda makro kullanıyoruz ve yasal. Yani klavyedeki tuşlar yetmiyor bazı oyunlarda ya. Tuşlar yetmiyor. Dolayısıyla sen mouse'unun tuşuna harf atamak zorundasın. Veyahut da bir fonksiyon atamak zorundasın. Aksi halde o oyunu düzgün oynayamıyorsun. Çeşitli video edit programlarında da E, makrolu mouse'lar, yani çeşitli yanında ek düğmeleri bulunan mouse'lar ve makro yazılımı bulunan mouse'lar arkadaşlar artı sağlıyor size. Birçok programda ve oyunda. Peki dört Story'de niye böyle bir saçmalık var? Çünkü adamlar bunun önlemini alamadıkları için, kafaları çalışmadığı için, açık ve net söylüyorum, kafaları çalışmadığı için böyle saçma salak, saçma sapan kurallar yazıyorlar. Bundan bahsedelim. Peki makro yasal bir yazılım mıdır? Evet kardeşim, yasal bir yazılımdır. Mouse ve klavye üreticilerinin ekserisi kendi resmi yazılımlarının içerisine makro yönetimi yazılımlarını koyarlar. Veyahut da mouse, klavye yönetim yazılımlarını koyarlar. Birazdan örneğini göstereceğim. Şimdi şuraya Chrome üzerinden açayım ben. Bu sekmeyi Chrome'dan göstersek daha mantıklı olacak. Görmüş olduğunuz gibi açtık. Buradan kontrol F makro diyelim. Şöyle önce Türkçe'ye çevirelim. Evet. Şimdi makro diyelim ve aratalım. Görmüş olduğunuz gibi yasak olduğunu söylüyor. Hile manipülasyonmuş. Kardeşim manipülasyon falan değil. Boş yapma ya bana. Bak ben sana Armory Crate, Armory, Armory. Burada hangi mouse'u yazamadım da. Armory Crate. Kimin yazılımı kardeşim? Asus. Asus mu sana göre hareket edecek, sen mi Asus'a göre hareket edeceksin? Bilgisayar oyunu. Adamlar oyunu bırakıyorlar. Niye bırakıyorlar? Oyun niye ölüyor? Bu yüzden ölüyor. Hilelerle ilgilenen yok. Yok makroya yasak, ona yasak, buna yasak. Etten boktan şeylere yasak koyuyorlar. Kaba konuşacağım. Etten boktan şeylere yasak koyuyorlar. Bakın burada makrolar şeyi var. Ee, menüsü. Makrolar e, simgesi var. Buna tıkladığınızda burada kayıtlı herhangi bir makroyu seçebiliyorsunuz. Ben burayı tümünü sil diyeceğim. Sizin için sıfırdan bir makro oluşturacağım. Makro ayarları nedir? Nasıl oyun oynayabiliriz? Peti hızı nasıl kasarız? Bundan bahsedeceğim. Şimdi demiş olduğum gibi her mouse'ta bu makro yok. Dolayısıyla birçok mouse'ta var ama marka mouse almanız gerekir. Mesela misal verelim. Ben ne kullanıyormuşum? Hemen bakalım. TUF Gaming M üç R O G Strix Scope N X Wireless Deluxe. Bu biraz pahalı bir klavye arkadaşlar. Bu mouse ucuz. Bende bunun pahalısı da var ama şu anda ucuzunu kullanıyorum diyebilirim. Mesela Asus R O G Strix Chakram X Origin gibi mouse'lar birçok oyunda ve programda size çok çok artı sağlıyor, avantaj sağlıyor. Şimdi M S I'nin de aynı şekilde bakın. Burada bende yazılımı olması lazım. M S I Center var. Bunun üzerinden de makro kontrolü sağlanabiliyor. Eğer uygun bir klavye mouse takarsanız buradan e, yönetebilirsiniz. Belirtmiş olalım. Ayrıca Pusat'ın da var. Mesela Monster, Monster, Pusat. Eski bir mouse'a örnek vereceğim. Wireless çift bastım. Wireless V dokuz. Bakın. Gördünüz mü? Şu mouse. Girelim arkadaşlar buradan.
Ee, galeri. Galeride bulamayız da yazılım dememiz lazım. Destek. Destek sayfasından. V dokuz. Gördünüz mü? Bakın. Tıklayalım. Kendi yazılımı var. Bunun gibi mouse'lar işte mesela. Bu yerli bir ürün olduğu için gösterdim. SteelSeries var. Logitech var. Yani birçok mouse var kullanabileceğiniz bu oyun için. Ama dediğim gibi G M yakalarsa banlanırsınız. Yani G M yakalayabilir mi? Oyun sizin makro kullandığınızı yakalayabilir mi? Yakalayamaz arkadaşlar. Normal bir şekilde makroyu yaparsan yakalayamaz. İşte yazılımlı mouse'ların ve klavyelerin artılarından bahsettiğimize göre gelelim. Makro nasıl yapılır? Nedir? Şimdi arkadaşlar makro yapabilmek için dediğimiz gibi bir uygun bir ekipmanımızın olması gerekiyor. Uygun bir ekipman olmadan yapılır mı? Yapılır ama ek programlarla çok çok zorlanırsınız. Her program e, mouse'lara uyum sağlamıyor. Mesela fazladan mouse'unuzun tuşu var. Dandirik bir mouse. yüz lira, iki yüz liralık bir mouse aldınız diyelim. Yan tuşuna harf atayabilmeniz için mouse'unuzu tanıyacak bir yazılım olması lazım. Bunu bulmanız da o kadar basit bir şey değil. Bunu belirteyim. Şimdi Armoury Crate'de Asus ekipmanlarda ben nasıl yapıldığını göstereceğim. Asus ekipmanlar için. Diğerleri de Razer'a baksınlar. Razer için Razer, Logitech için Logitech. Baksınlar, ona göre yapsınlar. Şimdi buradan öncelikle oyun içine girelim. Makro ayarlarımızı nasıl yapacağımızı gösterelim. Makro ne işimize yarayacak? Makro arkadaşlar siz işteyken, çalışırken bu oyunda otomatik olarak pet kasmanızı sağlayacak. Peki adamlar bunu niye manipülasyon olarak görüyorlar? Ona da değineceğim. Sizin makro kullandığınızı niçin anlayamazlar? Veyahut da anlaşılması için makro kullandığınızın ne yapılması lazım? Bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar makronun ne işe yarayacağından bahsedelim. Makro bastığınızda sizin yerinize combo sağlayabilecek tuşları kaydeden, sırasıyla bunları tıklayan bir yazılım uygulama. Dolayısıyla makroya tuş kaydettikten sonra milisaniyelerini ayarlayacağız. Eğer siz milisaniyeyi çok hızlı yaparsanız sürekli tuşa tıklamaya çalışır ve bu da normalden hızlı combo yapmasına sebep olur. Mesela siz bir komboyu yaparken sıfır bir milisaniyede diğer tuşa basma ihtimaliniz yok. Hem göreceksin işte, yani ekrana bakacaksın, ekrandan gözüne şey gelecek, ışık gelecek, beynin buna karar verecek, sen ondan sonra tıklayacaksın. Mutlaka milisaniyede fark oluşturur. Yani yirmi otuz milisaniye, hızlı oyunculardan bahsediyorum, iyi oyuncular otuz kırk milisaniye aralığında tıklama yapabilir ama sıfır bir milisaniyede tıklama yapamazsın arkadaşım. Dolayısıyla sıfır bir milisaniyelik tepki süresiyle tuşlara tıklamamızı sağlayacak. Dolayısıyla öncelikle oyuna geliyorum ben.
Oyun içerisinde F iki, F üç, F dört tuşlarına ben alan skill'lerimi yerleştirmişim. K'dan bakalım alan skill'lerim dolu mu? Alan skill'lerimin full olduğunu görüyorum. Sonrasında makro programıma geliyorum. Diyorum ki makro kaydı yap. Basıyorum. F iki, F üç, mouse click, F dört. Kaydı durduruyorum. Bundan sonrasını arkadaşlar milisaniyeyi ayarlamak için kullanacağız ve bir tane de makro tuşu atamamız lazım. Ayrıca makromuzu ayarlamadan önce burada Asus'un yazılımı bu konuda güzeldir. Bize soruyor, diyor ki kayıt gecikmesi mi olsun yoksa sen sabit bir gecikme mi ayarlayacaksın bütün tuşlar için? Yoksa buradan tek tek mi gireceğiz? Biz tek tek gireceğiz arkadaşlar. Bunları tıklayıp teker teker şuradaki milisaniyeyi arttıracağız. Bu arada şu bilgiyi de vereyim. bin milisaniye demek bir saniye yapıyor. bin milisaniye tepki süresi bir saniyeye eşittir. yüz salise bir saniye, bin milisaniye de bir saniye yapıyor. Çok fazla hesaba girmeyelim. Şimdi skill'lerimizin dolum sürelerine de bakacağız. Arkadaşlar benim üzerime giymiş olduğum zırhlar yirmi altı yirmi sekiz düz set. Görmüş olduğunuz üzere opslu. Ee, takılarımıza bakalım. Dandirik takılar. Canları yüksek bayağı. Görmüş olduğunuz gibi canları fena değil. Bunları bir giyelim üstümüze. Canımızı arttıralım. Bu arada pet kasabilmek için doksan level olmanız gerekir. Arkadaşlar pet kasabilmeniz için doksan level olmanız lazım ki yetenekleriniz vesaire yerli yerine oturmuş olsun. Bu bir. İkinci bir husus ise peti hızlı kasabilmeniz için zırhlarınızın iyi olması lazım. Yani Marduk'taki yaratıkların size altı altı vurması, üç üç vurması lazım çağrıcıysanız eğer. Diğer karakterlerde de altı altı, dokuz dokuz, on on falan vurması lazım. Düşük vurması lazım. Yani kısaca Marduk'u dönebilecek zırh ve takı setine sahip bir karakterinizin olması şart. Aksi halde bunu yapamazsınız. Bu şekilde pet kasamazsınız. Ben size otopet kasmayı şu anda anlatmaya başlayacağım. Dolayısıyla makrodan devam edelim. Arkadaşlar tuşlarımızı atamıştık. Görmüş olduğunuz gibi tuşlarımız bu şekilde. Bunlara şimdi ne diyoruz? F iki kaç saniyede doluyor? Değneğinizin durumuna göre değişir. on iki değil mi? Buraya beş bin diyorum. Bassın.
Serbest bırakma zamanı demiş. Aslında burayı bir yapsak yeter. Bir saniyede bıraksın. Tamam mı? Enter'layacağız. Yanlış oldu. bir virgül sıfır sıfır sıfır. Enter. Gördüğünüz gibi. Sonra F üçe bassın diyoruz. Tamam mı? Ne zaman? Bunda da bir, bir saniyede bassın. Virgül sıfır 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 koyduk, atadık. Ne zaman bıraksın diyor. Bastıktan hemen sonra bıraksın. Arkadaşlar tabii yanlış oldu. sıfır virgül sıfır sıfır bir yapacaktık. Yanlış oldu. Evet. Mouse click diyor. Bunu arkadaşlar şöyle e, sıfır virgül beş yüz, aynı şekilde sıfır virgül, bakın ben yetmiş milisaniyede tıklamışım mouse'a, yüz yapalım. Aynı şekilde iki bin yapalım. Bunu da sıfır virgül, aslında seksene düşürebiliriz ya. sıfır virgül yüz çok oldu. Şurayı sıfır virgül sıfır seksen yapalım. Evet, seksen milisaniye. Şimdi arkadaşlar bunu kaydedeceğiz. Ve mouse'umuza geleceğiz buradan. Şimdi mouse ayarlarıma tıklıyorum. Mouse ayarlarıma tıkladım. Bekliyorum yüklesin. Görmüş olduğunuz gibi D P I aşağı yukarı tuşları var. Ben bunlardan bir tanesini veya şu sağdaki soldaki tuşlar da olabilir ama ben D P I tuşlarından birini yapacağım. Buraya fare işlevi değil diyorum ki makro. Alttaki tuşa dikkat edin. Makro. Şunu tekrar yapalım. Makro seçin diyor. Sonra da makroyu seçelim. Makro bir şu andan itibaren kayıt edildi. Buranın ismini değiştirirseniz tuş sıfırlanır arkadaşlar. Deneyelim bakın. Hemen yapalım. Diyelim ki buraya pet hızlı pet boşluk hızlı kasma tıkla. Veyahut da oto kasma da diyebiliriz. Şimdi ne yapacağız? Tough Gaming gördüğünüz gibi D P I tuşum geri geldi. Tekrardan makro diyorum. Makroyu seçiyorum. Gördüğünüz gibi makro haline geldi. Bir de son bir ayar var Asus'ta yapmanız için. Şurada diyor ki ne yapacağız? Değiştir, yinele bir kez yapsın. Geçiş. Geçişli olması demek arkadaşlar. Devamlı kendini tekrar etmesi demek.
Marduk'ta nerede durmanız gerektiğini de göstereceğim. Şimdi tamam dedik. Bu ayarlı. Deneyelim arkadaşlar oyun içinde. Şöyle mouse'umu kendi karakterimin olduğu yere koyuyorum ve başlatıyorum. Gördünüz mü? Kendi kendine yetenekleri atmaya başladı. Bakın. Beceri hazır değil diyor. Şöyle. İsterseniz mouse'la hareket etmeyi de iptal edebilirsiniz. Bakın. Bu şekilde oto kullanıyor. İptal etmek için Asus'un yine aynı makro tuşuna bir defa basacağım. Bastım. Şu andan itibaren makroyu iptal etmiş olması lazım. Bakın. Makro iptal oldu. Artık atmıyor. Kendisi otomatik skill atmıyor. Daha da hızlandırabilirdik tabi. Oradaki milisaniyeleri ayarlamakla ilgisi var. Şimdi arkadaşlar Marduk'a doğru gidelim. Saçma salak ağacı da ortaya koymuşlar. Milleti dönüştürüp duruyor burada. Gidiyoruz. Benim petim yedi level'mış. yüz altmış iki bin dört yüz doksan beş seviye. Pet <laughs> var burada. Tabi ben bunların isimlerini <coughs> gizleyeceğim. Dediğim gibi güvenlikten ötürü. Farklı bir hesapla size farklı bir serverde pet nasıl kasılır göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar sıfır pet açalım. Çöp. Pet. Auto. Hızlı. Kasma diyelim. Tamam mı? Geldi. Toplası vesairesi de geldi. Arkadaşlar buradan zekaya verelim. <coughs> Çağır diyelim. Petimiz geldi. Buradan Marduk yuvasına atlıyoruz arkadaşlar. Burada portallar yok. Böylece bufflanalım hemen. Olduğu kadarıyla. Gidelim. Şimdi sizlere bakın sıfır T P sıfır üç bin altı yüz petinize hızlı level aldırmayı göstereceğim. Petin seviye alabilmesi için arkadaşlar bu arada düşebiliriz. Amacım hızlı yapmak değil. Bakın bunlar şimdi bize vuruyorlar. Pette bir şey yok. Dikkat edin. Vurdum. Yine bir şey yok. Vurdum. iki yüz yedi vuruyor bu arada. Buff'lı mıyım? Buff'lı olmama rağmen düz zırhlara yirmi altı düz zırhlara yirmi altı yirmi sekiz iki yüz iki yüz vuruyor. Aslında biz bir e, zırh botu alsak iyi olacak. Burayı böyle dönemezsiniz. yüz yüz vuruyorlar. Çok vuruyorlar. Anında öldürürler sizi. Şimdi Marduk'a zırh iksiri alıp tekrardan girdim. Tabii üstümdekiler hafif. Hafif olduğu için fizikseller yüksek vuruyor. Şimdi içeceğim fiziksel olanlardan. Vursunlar. Bakın. Petim on iki puan aldı. Nereden geldi bu on iki puan? Az önce vurmuştum. Şimdi kapatıp açalım. on beş. Bakın bir vuruşta her vuruşta üç puan alıyor pet. Gördünüz mü?
yirmi bir. Burada aura atarsam bakın gördünüz mü? Peti bu şekilde altmış üç pointimiz oldu bile. Tabii ben bunu elle yapıyorum. Siz makroya bırakacaksınız bunu. Şimdi Marduk'un aşağısına doğru inelim. Nereden döneceğimize bir bakalım. Önce şunları bir keselim. İnelim. Benim buradaki amacım arkadaşlar dediğim üzere Marduk'u hızlı dönmek değil. Otopet kasmak, hızlı pet kasmayı göstermek amacım. Eğer mouse yazılımlarınıza nasıl ayar yapacağınızı bilmiyorsanız, tamam mı? Bu bağlamda arkadaşlar Asus alabilirsiniz benim gibi. Bana bakarak doğrudan böylece ayar yapabilirsiniz. Bu arada bu M üç mouse'un biz fiyatına bakalım. Bu bunu kese dursun. Şuraya Asus M üç. Ne diyorsun ya? Saçmalama. Asus mouse diyeceğiz. Mouse. Asus Gaming. Gaming mouse. Mouse fiyatları diyeceğiz. altı yüz lira. Gen ikisi çıkmış arkadaşlar. Yani altı yüz liralık, üç yüz beş yüz liralık mouse fazla fazla işinizi görür. Ama ban sebebi dediğim gibi oyunu manipüle ediyor. Otomatik vesaire bırakabiliyorsunuz. Daha hızlı vurabiliyorsunuz kaydettiğiniz zaman. Mesela petimiz level alacak seviyeye geldi. Birinci seviye tabii daha çok çok az da. Tamam, burada kasılabilir arkadaşlar. <clears throat> Büyüğüne vurmuyorsunuz. Böyle bırakıyorsunuz. Şimdi burada yapmanız gereken şey ne biliyor musunuz? Pet'e bunu takıyorsunuz. Pet'e bunu takıyorsunuz ve makroyu çalıştırıyorsunuz. Ekranı böyle açık bırakıyorsunuz. Siz işe gidin, kahvaltınızı yapın, yemeğinizi yiyin. Bu arada ben şöyle de yapayım. Pet'e bakın arkadaşlar. Level alıyor, görüyor musunuz? Böyle burada hızlı bir şekilde otomatik olarak arkadaşlar kasabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu böyle kendi kendine dönsün dursun arkadaşlar. Fullenene kadar. Hızlı pet kasma taktiği böyleydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Yani mesele burada size yaratıkların düşük vurması ve sizin makroya bırakmanız. Gördüğünüz gibi bir sürü geliyor. Ve dediğimiz gibi boss da hasar alıyor mu boss? Boss'a bir bakmak istiyorum şöyle. Bakın almıyor. Şöyle mouse'unuzu düzgün bir yerde bırakıyorsunuz. Dönsün dursun. Yani. Bakalım. İkinci level'ı doldurdu bile. on dört K oldu. Şurada on dakikada. altmış altmış saniye başına yüz yüz şey alıyor. X P alıyor.
Bunu sadece burada dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, koruyucu meleği şeyden çıkartacaksınız. Ee, Marduk'tan. Onun haricinde peti böylece kastırabilirsiniz. G M'ler yanınıza girmediği sürece arkadaşlar sizin şey yaptığınızı fark edemez. Yani makro ile mi kasıyorsunuz, düz mü kasıyorsunuz bunu anlayamazlar. Belirtmiş olalım. Bilginiz olsun. Şuradaki ben şöyle saçma salak sesleri bir kapatayım. Kendim birazcık konuşayım. Arkadaşlar şimdi siz burada böyle makroya bırakıyorsunuz. Peki G M sizi banlayabilir mi? Arkadaşlar G M sizin hangi haritada olduğunuzu görür. Kaç dakikadır bu haritaya bağlısınız bunu da görür. Ama haritada siz ne yapıyorsunuz? Kaç tane yaratığa vuruyorsunuz bunu göremez. Yanınıza girmesi lazım görmesi için oyuna girmesi gerekir. Gördüğünüz gibi canım bitiyor. Bitse de tekrardan dolacak. Sabaha kadar kassın dursun yani burada. Anlatabildim mi acaba? Zırhlarınızın dayanıklılığı bitene kadar en azından böyle kastırabilirsiniz. Zırhlarınızın dayanıklılığı bitse bile mesela yüksek seviyede statuslarda buff ile altı altı vuruyorlarsa bunlar. Statuslarınız çünkü full olduğu için bunlar böyle size altı altı vurdukları sürece arkadaşlar siz ölmezsiniz. Bu paralı e, şeyin meleğin dolum süresi dediğim gibi bin iki yüz seç. Diğerinin beş dakika. Bu ay taşına alınan cins olduğu için. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kısaca böyle. Ben şimdi şuradan bir e, ayrılmak istiyorum aslında. Nasıl ayrılabiliriz? Şöyle yapalım. Şuraya boşluk bir alana gidelim arkadaşlar. Şurada bir saptır atalım. Atamadık tabi. Bu arada makromuzu da durduruyorum ben. Hızlı pet kasma taktiği böyle. Makro ile arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Burada saptırın tutmasını bekleyeceğiz mecbur. Ben şeye atlamak istiyorum Markut'a. Videonun çoğu bölümlerini keseceğim. Size özü kalacak yani. Gördüğünüz üzere ben Markut'a atlayamıyorum galiba. Hmm, kötü oldu bu. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Umarım anlaşılır ve net olmuştur. Ama dikkat edin. Banlanma riski var. Bunu söyleyeyim ben size. Yani birisi size şerefsizlik yapıp şikayet ederse banlanırsınız. Ama kimse kendi topuğuna sıkmak istemez. Bu taktikle istediğiniz kadar pet kasabilirsiniz. Kimseye de ihtiyacınız yok. Bunu da belirteyim. Ama G M'ler vesaire bakarlarsa dikkat edin. İncelemeye alınırsanız veyahut da oyunda böyle bir G M vesaire gezerse yani sizin yanınıza girmesi lazım. Şu anda mesela benim Marduk'ta olduğumu kim bilebilir? Arkadaş listemdeki arkadaşlarım ekliyse bilirler. Lonca üyeleri görebilirler G'den. E, loncadan çıkarsanız saçma sapan bir isimle petleri kastırabilirsin burada çok rahat yani. doksandan sonra istediğin kadar pet kastır burada. Kimsenin ruhu bile duymaz. Akşam bir gelirsin. Aa, kasılmış, fullenmiş yani. Zırh bufflarını da şuraya atarsınız. Klavyeden onlara da makro koyarsın. on dakikada bir zırh buff'ı basar. Onun haricinde alan skill'leri vesaire yapar. Alt altı bunlar. Sabahtan akşama kadar dönersin yani. Bir geldiğinde petin full. Ertesi gün. Kısaca böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.